Yılın transferi resmen açıklandı. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Real Madrid'e transfer oldu. Fenerbahçe, Arda Güler'in Real Madrid'e transferi için görüşmelere başlandığını KAP'a bildirmişti. Dünya devi Real Madrid ise Arda Güler'le 6 yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. Dünya basınına bomba gibi düşen bu transferin ayrıntılarına ve gururumuz Arda Güler'in başarılarla dolu kariyerine gelin yakından bakalım. Barcelona ve Real Madrid Arda Güler için savaşıyor. Tartışmasız bu yazın en ilgi çekici transfer hikayelerinden bir tanesi. Arda Güler, Türk ve muhtemelen dünya futbolunun bir sonraki süperstarı olmak için gereken her şeye sahip. Onun imzası için verilen savaş şu anda 18 yaşındayken gerçekleşiyor. Bugün size Türk Messi olarak da adlandırılan son günlerin en parlak futbolcularından biri olan gururumuz Arda Güler'den bahsedeceğiz. Dünya basını ondan çok özel ve efsane olmak için her türlü özelliğe sahip diye bahsediyor. İşte ayrıntılar ve çok daha fazlası. Barcelona Arda Güler'i almak istiyor. Real Madrid Arda Güler için yarışa girdi. PSG Arda Güler'i almak istiyor ve bu böyle devam ediyor. En az 11 üst düzey kulüp genç yıldızla ilgileniyordu. Barcelona, Real Madrid, PSG, Bayern Münih, Borussia Dortmund, Leipzig, Manchester City, Manchester United, Arsenal, Tottenham ve Liverpool. Neredeyse herkes Arda'yı istiyordu ama sonunda imzalar atıldı. Arda Güler Real Madrid'i seçti. Real Madrid ve Fenerbahçe transferde resmen anlaştı. Sarı lacivertliler genç oyuncu için 20 milyon euro bonservis bedelinde anlaşmaya vardı. Ayrıca İspanyol devi 10 milyon euroluk bonus maddesi de ekledi. Sarı lacivertli ekibe sonraki satıştan %20 pay da verilecek. Arda Güler'in top toplayıcılıktan Real Madrid'e uzanan başarılarla dolu kariyer yolculuğuysa şöyle. Türk futbolunun son dönemde yetiştirdiği en önemli değerlerden biri olan Arda Güler, 25 Şubat 2005'te Ankara'nın Altındağ ilçesinde dünyaya geldi. Filiz lisansı 15 Ağustos 2014'te 9 yaşında Gençler Birliği'nin altyapısındayken çıkarılan Arda Güler, 2017-18 sezonunda Süper Lig'in 21. haftasındaki Gençler Birliği Trabzonspor maçında top toplayıcı olarak görev yaptı. Karşılaşmada yaşadıklarını Anadolu Ajansı'na çok heyecanlandım. Kalbim güm güm attı, sesini duydum ifadeleriyle anlatan Arda, 13 yaşında 20 Şubat 2019'da Fenerbahçe tarafından transfer edildi. Birçok kulübün talip olduğu Arda konusunda Gençler Birliği kulübünü ve ailesini ikna eden Sarı Lacivertliler transferi gerçekleştirdi. Sarı Lacivertli kulübün altyapı kadrosuna dahil edilen Arda Güler yaklaşık 2 yıl sonra 15 yaşında 13 Ocak 2021'de Fenerbahçe'de profesyonel ilk imzasını attı. Performansıyla kısa zamanda farkını ortaya koyan ve A milli formayı da sırtına geçiren 10 numara ilk profesyonel sözleşmesinden 2,5 yıl sonra Real Madrid'in kapısını araladı.
Fenerbahçe formasıyla ilk kez 2018-19 sezonunda 3 Mart 2019'da Spor Toto Gelişim Elit 14 yaş altı liginde Medipol Başakşehir mücadelesine çıkan Arda Güler, altyapıda 2019-2020 sezonunda 15 ve 16 yaş altı, 2020-2021 sezonunda da 19 yaş altı takımlarında görev yaptı. Arda Güler geride kalan 2022-2023 sezonundaysa Türkiye'de Fenerbahçe formasıyla 20 lig, 5 Ziraat Türkiye Kupası maçında mücadele edip kupada şampiyonluk sevinci yaşadı. Süper Toto Süper Lig'de son 2 sezonda toplam 32 maçta forma giyen Arda Güler 7 gol atarken kupa mücadelesinde fileleri bir kez havalandırdı. Fenerbahçe'de oynadığı dönemde Arda Güler attığı goller ve yaptığı asistlerle rekorlar kırıp adını dünya futboluna da yazdırmıştı. Sarı lacivertlilerin Dinamo Kiev'i 2-0 yendiği karşılaşma bir rekora sahne oldu. Sakatlığından dolayı uzun süredir istediği kadar şans bulamayan genç futbolcu Dinamo Kiev deplasmanında sahaya 11'de çıkmıştı. Oynadığı futbolla takımını galibiyete taşıyan Arda Güler kişisel olarak da önemli bir başarıya imza attı. İlk kez bir Avrupa maçına 11'de başlayan Arda, 23. dakikada fileleri havalandırarak takımını 1-0 öne geçirdi. Sarı lacivert ekibin yıldızı böylece 17 yıl 251 günle Avrupa Kupalarının grup ve sonrası aşamalarında Fenerbahçe formasıyla gol atan en genç oyuncu oldu. Arda'nın Dinamo Kiev maçındaki başarısı bununla sınırlı kalmadı. Fenerbahçe'nin attığı ikinci golün pasını veren Arda Güler, Borussia Dortmund'lu Jude Bellingham'ı geçerek Avrupa Kupaları grup aşamasında gol ve asist üreten en genç oyuncu unvanını da elde etti. Peki Arda Güler'in Real Madrid'e transferi neden önemli? Geleceğin yıldızı Arda Güler, harika gol, süper gol, Türk futbolunun umudu, geleceğin yıldızı, Türkiye ondan çok şey bekliyor ve daha fazlası. Fenerbahçe taraftarı 18 yaşındaki futbolcuları Arda Güler'in bu sezon kaydettiği goller ya da yaptığı asistlerden sonra spikerler tarafından sarf edilen bu sözleri duymaya çok alıştı. Ayağına topu her alışı, attığı her çalım ya da maç içinde aldığı sorumluluklar sadece Fenerbahçe taraftarını değil, tüm futbol severleri fazlasıyla heyecanlandırmaya yetti. Dünya basınının yeni Messi diye duyurmaya başladığı Arda Güler şimdi Real Madrid'in oyuncusu. Bu önemli çünkü genç futbolcu kariyerini noktaladığında belki de daha önce Türk futbolunda başarılmamış pek çok şeyi başarmış olacak. Aynı zamanda Arda Turan dışında Türkiye doğumlu bir futbolcu Şampiyonlar Ligi finalinde oynayacak, hatta belki bu kupayı kazanacak. Aynı zamanda birçok futbol otoritesine göre La Liga ve Real Madrid Arda Güler'e en uygun liglerden ve kulüplerden biri. Yani Arda Güler'in dünya yıldızı olması için önünde hiçbir engel yok. Peki Real Madrid transferi netleştikten sonra Arda Güler, Real Madrid ve Fenerbahçe cephesinde neler yaşandı? Hangi açıklamalar yapıldı?
Öncelikle Arda Güler sosyal medya hesabından duygu yüklü bir veda mesajı yayınladı. Arda Güler mesajına ek olarak bir videoda yayınladı. Mesajda şunlar yazıyordu. Hayatımın en güzel günlerini yaşadığım Fenerbahçe'ye veda zamanı. Hayalini kurduğum çubukluğu ilk kez giydiğim anı, 10 numaralı formanın gururunu, muhteşem Fenerbahçe taraftarını ve ayak bastığım her yerde karşılaştığım muhteşem desteği hiçbir zaman unutmayacağım. Veda etmek zor ama bana inananları daha fazla gururlandırmak, vazgeçmek üzere olan herkese ümit olabilmek ve Türk gençlerinin istediklerinde her şeyi başarabileceğini kanıtlayabilmek için bu kararı almam gerekiyordu. Bugün olduğum kişi olmama yardımcı olan herkese sonsuz teşekkür ederim. Bana milli takım kapısını açan, bir hayali yaşatan, hep güzel anlarla hatırlayacağım canım Fenerbahçem her zaman kalbimde olacaksın. İyi ki Fenerbahçe. Real Madrid ise resmi Instagram hesabından Arda Güler için "Hoş geldin Arda Güler" mesajını paylaştı. Real Madrid yeni transferi Arda Güler'den resmi sitesinde övgülerle bahsetti. Açıklamada kulübümüz dünyanın en çok gelecek vadeden genç futbolcularından birini kadrosuna kattı. Geride bıraktığımız sezonda Fenerbahçe ile Türkiye Kupası şampiyonu oldu ve finalin MVP'si seçilen Arda Güler Real Madrid'i tercih etti. Ayrıca Arda Güler Türkiye milli takımında resmi maçlarda en genç gol atan oyuncu oldu. Gelelim Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe Arda Güler'in transferi sonrası veda mesajı paylaştı. İşte mesajın önemli kısımları. Yeşil sahalarda Fenerbahçe formasıyla gencecik bir yeteneğin doğuşunu tüm ülkemize izletti. Türkiye'nin en büyük spor kulübü olan Fenerbahçe'nin Arda'sı, dünya devi Real Madrid'e merhaba diyor. Bu güzel ülkenin milli bir değeri, sporcu nesillerin, sporla yetişen geleceğin yegane yuvası olan Fenerbahçe ve milyonlarca taraftarı adına her şey için teşekkürler Arda. Genç yıldız Arda Güler'in Real Madrid'e transferi hem Türk hem de dünya basınında da geniş yer buldu. Başta İspanya olmak üzere tüm dünyada son dakika olarak yer verilen haberde genç oyuncudan övgü dolu sözlerle bahsedildi. Fenerbahçe'nin genç yıldızı Arda Güler'in Real Madrid'e transferi tüm dünyada konuşulmaya devam edilirken genç yıldızın yeni takım arkadaşlarından da paylaşımlar geldi. Real Madrid'in Brezilyalı yıldızı Rodrigo Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Real Madrid ailesine bir yetenek daha katılıyor. Hoş geldin Arda Güler ifadelerini kullanırken bir diğer yıldız isim Vinicius Junior da Arda Güler için en büyük kulübü seçen bir oyuncu daha paylaşımında bulundu. Yeni bir maceraya adım atan Arda Güler, umarız bizi başarılarınla gururlandırmaya devam edersin. Yolun açık olsun.